Merhaba gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyfiniz iyi misiniz? İyi misiniz? Nasılsınız? Keyifler umarım iyidir. Bugün iki tane YouTuber'a overlay yaptık. Gaming overlay. Bir tanesi Onur Bilge, bir tanesi Oynamak Lazım. Oynamak Lazım overlay'inin kaydını alamadım ama Onur Bilge overlay'inin kaydını aldım. İzleyebilirsiniz. Bundan sonra daha sık sesli videolar atmaya çalışacağım. Tasarımla ilgili bir sorunuz falan varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsinin çözümünü videolu anlatım şeklinde paylaşacağım sizlerle. Video izleyebilirsiniz. İzlemeler, keyifler.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoksa Oynamak Lazımla Onur Bilge beni döver. Yapmayın bunu. Hadi beğenin videoyu, abone olun.
My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. Yeah. But does she really wanna, but can't stand to see me walk out the door. Oh, oh, don't try to fight the feeling, 'cause the thought alone is killing me right now. Yeah. Thank God for mom and dad for sticking two together, 'cause we don't know how. How, yeah. Oh, no, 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 no. Hey, what the and yeah. You think you've got it. Oh, you think you've got it. But got it, just don't get it when there's nothing at all. Yeah. We get together, oh, we get together. But sex is always better when there's feelings involved. Yeah. Ooh. If what they say is, nothing is forever, then what makes, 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 then what makes love exception? So why you, why you, why you, why you, why you? Are we so in denial if you know we're not happy here? Y'all don't give a damn. Y'all just wanna dance. Yeah.
Yeah. Oh. Who's in? Who's in? Yeah. Who's in? Who's in? Oh, who's in?